Merhaba, ben diş hekimi Ömer Bayar. Bugün sizler için gülüş tasarımı ile ilgili elimizden geldiğince kapsamlı bir video hazırladık. Gülüş tasarımı tedavisinin tam olarak ne olduğundan bahsetmem gerekirse, aslında bu işlem hastanın yüz hatları, cinsiyeti, yaşı, diş rengi, boyutu ve sağlığını göz önünde bulundurarak hastanın beklentileri ve istekleri doğrultusunda kişiye özel en orantılı ve mükemmel gülüşü planlamayı ve tasarlamayı amaçlar. İnsanlık tarihi boyunca gülümsemek en temel ihtiyaçlardan biri olmuştur. Gülümsemek temel anlamda bireylerin özgüvenini, sosyal çevresiyle iletişimini yansıtır. Sağlıklı bir gülüş, kişinin çevresiyle daha rahat iletişim kurabilmesini ve bu çevreye daha olumlu bir etki bırakabilmesini sağlar. Biz diş hekimleri olarak yaptığımız çoğu restorasyonda sanat ve bilimi bir bütün haline getirerek çalışıyoruz. Özellikle gülüş tasarımı gibi estetik bölgedeki uygulamalarda sanat kısmı biraz daha ön plandadır. Bu noktada hekimin estetik göz algısı, teknik bilgisi, yeteneği ve tecrübesi ideal tedavi sonucuna ulaşmakta oldukça önemlidir. Gülüş tasarımının yapım aşamalarına gelince, genelde hastanın diş eti tedavilerinin uygulanmasını takiben 2 ile 3 seansta tamamlıyoruz. İlk seansta hastamızın ağız içi, gülüş ve yüz fotoğraflarını çekiyoruz. Ve konuşurken dişlerin nasıl gözüktüğünü analiz etmek ve kayıt altına almak için çeşitli videolar çekiyoruz. Hastanın panoramik filmini çektikten sonra kapsamlı bir muayene yapıyoruz. Hastanın beklentileri, uygun bulduğu gülüş şekli, diş formu ve rengi doğrultusunda bir tedavi planı oluşturup ortak kararla ulaşacağımız gülüş formunu planlıyoruz. Ardından lokal anestezi altında diş preparasyonuna ve ağız içi hazırlıklara başlıyoruz. Bu hazırlıklar her hastada farklı olmakla birlikte yapılacak restorasyonun tipine göre de değişiyor. Örneğin gülüş tasarımında en sık kullandığımız porselen lamine uygulamalarında dişlerin ön ve yan yüzeylerinin minimal aşındırılması şeklinde olur. Bu aşamadan sonra hazırlığı bitmiş dişlerin dijital veya konvansiyonel yöntemlerle detaylı bir ölçüsü elde edilip laboratuvara iletilir. Hasta için bir geçici protez hazırlanır. Böylece bu süreçte kişi sosyal hayatına devam edebilir ve diş hassasiyetinin mümkün olduğunca önüne geçilmeye çalışılır. Ortalama 7 gün sonrasında lamineler veya kaplamalar hazır hale gelir ve ikinci seansta provaları yapılır. Bu provada restorasyonların uyumu ve estetiği kontrol edilir ve hastamızın dişleri ağız içinde değerlendirmesi için bir zaman tanınır. Bu aşamada genellikle hastamızın estetik yorumuna güvendiği bir yakınıyla gelmesi veya çevreden de yorum almasını tavsiye ediyoruz. Gülüşün görünümü ve estetiği tamamen hastamızın istediği şekilde ise minimal düzeltmeler uygulandıktan sonra simantasyon yani yapıştırma işlemine geçiyoruz. Ancak restorasyonlarda bir değişiklik ihtiyacı olursa Tekrar laboratuvarla iletişime geçip istediğimiz yönde düzeltmeler yapıyoruz. Ve yapıştırma seansını sonraki güne erteliyoruz. Yapıştırma işleminde hem dişler hem de restorasyonlar bir takım ön hazırlıklardan geçerek pürüzlendirilir ve sağlıklı bağlanma yüzeyleri elde edilir. Lamineler özel ve hassas bir uygulama tekniği gerektiren yapıştırma ajanları kullanılarak dişe simante edilir ve bu aşamadan sonra dişlerle bir bütün haline gelir. Sonrasında yükseklik ve kapanış kontrolleri yapılır. Eğer her şey yolundaysa hastamızın dişlerinin bakımı ile ilgili hastamızı bilgilendirerek bir sonraki haftaya bir kontrol randevusu oluşturuyoruz. Eğer hastamız şehir dışından veya yurt dışından gelmişse bu kontrol randevularını simentasyondan ortalama 24 saat sonrasında veriyoruz. İlk günlerde dişlerin formunun hasta tarafından farklı algılanması, konuşma ve dudak formunun değişmesi gayet olasıdır ve adaptasyon süresi genelde birkaç günle birkaç hafta arasında değişmektedir. Ortalama bir hafta sonra kontrol seansında hastamızın diş etleri ve restorasyonlar çok daha uyumlu hale gelir. Ve biz bu aşamada final gülüş fotoğraflarını çekiyoruz. Peki lamineler uygulandıktan sonra dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? Lamineler uygulandıktan sonra hastalarımız rutin ağız ve diş bakımlarına devam etmelidir. Laminelerde genelde renklenme olmaz veya olsa bile bu renklenmeler çok yüzeyel şekillerde olmaktadır. Diş hekimleri bu renklenmeleri kolayca çıkarabilirler. Ağızda herhangi bir restorasyon olan hastaların özellikle diş eti sağlıklarına dikkat etmelerini ve diş etlerini günde en az 2 kere fırçalamalarını öneriyoruz. Porselen lamine veneerlerin diğer kaplama türlerine göre avantajlarından bahsetmem gerekirse, porselen lamineler son 10 yıldır diş hekimleri tarafından sıklıkla uygulanmaktadır ve ışığı doğal dişe çok benzer oranda geçirirler. Ve porselen lamineler uygulanırken diş preparasyonu oldukça minimal oranda tutulur. Yani hastanın doğal dişinden mümkün olan en az şekilde kaybetmesi amaçlanır. Bu sayede hem dişlerin minesi korunur, hem operasyon sonrası hassasiyet azalır, hem de kişilerin yeni dişlerine alışması kolaylaşır. Emax ve lamineler arasındaki farklardan bahsetmem gerekirse, Empress porselen lamineler ve Emax aslında aynı materyallerdir. Hastalarda doğal diş dokusunun az bulunduğu ve büyük oranda dolgusu olan dişlerde veya çapraşıklığın çok olduğu ağızlarda mine dokusu porselen lamine uygulanmasında ihtiyacımız olan miktarda kalmayabilir. Bu ve benzeri durumlarda restorasyon dişlerin arka yüzeyini de kapsayacak şekilde yapılır. Ve bu tam kaplamalara Emax denir. Laminelerin ömründen bahsetmem gerekirse, Aslında laminelerin tam olarak bir ömrü bulunmamaktadır. Ağız ve diş dokusuna yeterince uyumlu olan lamineler, dişlerin kalan ömrü, diş eti sağlığı ve hasta bakımına bağlı olarak 15-20 sene boyunca, hatta daha uzun süreler boyunca kullanılabilmektedir. Bir protez uzmanı olarak söyleyebilirim ki, eğer diş hekiminiz size önerdiyse porselen lamine restorasyonları gönül rahatlığıyla yaptırabilir ve kullanabilirsiniz. Umuyorum ki bu video güzel ve sağlıklı bir gülüş isteyen hastalarımız için yeterince bilgilendirici olmuştur. Daha detaylı bilgi alabilmek için sorularınızı yorumlar kısmına yazabilir veya Instagram ve WhatsApp iletişim numaramızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Ömer Bayar Kliniği ailesi olarak hepinize mutlu gülüşler dileriz. Sağlıkla kalın.